Büyük ihtimalle kaybedeceğiz Mardin'de.
Ha, zaten otomatik kaybedeceğiz de. Eğer
Bakın beyler, rank maçım, ciddi oynayın.
Aynen öyle.
Karşı taraf
Ne, arkadan kuş ötüyor amına.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah karşı taraf o kadar oyuncu değildir.
Hadi bakalım.
Tag mag diyor oğlum, sikecekler abici.
Ben kendi kapı şey taklar kısıp pusuyorum.
Long bomba atayım.
Ben bilmedim bomba B bombalandı amın.
B giriyorlar. B giriyorlar.
Yarrağımı giriyorlar.
Mert
Mert midde kal.
Tamam.
Vurdum.
Tamam orada. Helal.
Onu da vurdum.
Helal.
Amına koydum, ne yapıyorsun?
O benim başına lan bekle. O hala kısa başım bu.
Bir dakika.
Attım ama.
Bomba geldi buradan.
Sen geri dön. Aa 7 7.
Aa yedi kısa başı.
Geldi yakın girmiş. Helal.
Aldı.
Aa tünel tünel tünel. Arda helal.
Kolay. Hadi bakayım yatın oğlum.
Sağlam blokladı. Beni Arda abim çok sağlam blokladı. Canım ona indi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bloklandım. Sen duvara doğru koştuğun için öyle oldu.
Beyler heyecan yok. İlk ele aldık.
Niye orada durdun?
Arda gel long yakın. Arda gel long yakın. Arda long yakın gel.
Ben ta neredeyim oğlum?
Ben Team Long var, o DB'de kaldım.
Kısa başı.
Ben diyeyim long var.
Girdi kısa girdi.
Geldim.
Kısa.
Tamam aldın onu, aldın onu. Aldın onu.
Helal.
Öldü.
Helal oğlum ha.
Canı sıfır.
Tabii o da
Canı sıfır. Canı sıfır. Kısa.
Git kanka şimdi.
Canı sıfır.
Helal.
Oğlum oyun dondu. Aldık olsun. Mid'deler. Kısa mid. Bak bir de B oynayabilirler ha. Mid'den B.
Kısaydı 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 kısaydı. Dikkat kesin.
Benim yedi bir tanesini yedi, birini yemedi.
Smoke full smoke. Full smoke. Full smoke.
Mid var öldü.
Geçerse keserim.
Özledim sürekli helal.
Long tutan var mı?
Yok yok tamam. Helal.
Öldü. Ananın ama gel ben de vur.
Ömer ne yapıyorsun lan?
Ahmet neler yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum.
B mi var?
Yok. Ben bir tane mid gördüm. Mid'den B olabilir.
Yok.
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Mı?
Geldi girdi.
Girdi mi tamam. Maç bitirmeyin o zaman. Samet gelsin.
Aa, var var var.
Tamam ben geldim geldim. Bitirin abi.
Önünde şeyde B'de. Aynen.
Helal.
Smoke.
Mid yok.
Geliyor bir tane. Nasıl ölmedi ES'yi?
Bomba kuruldu.
Tamam. Geri
Kısa başı var.
City var.
bomba oturdu. Helal.
Tam birinin canı az şapkalanı. Bu City'de.
Abi beni vurdu o kadar da.
City'de canı az.
Hangimiz? Ali sen vursan Ali sen vur City'de kanka.
Bir gel.
Helal.
Helal size be.
Ha Ali'ye mi vurdu beni?
Evet kanka. Hilaz ya.
Killer ortalama güzel abi.